Antalya'da yılbaşı akşamında arkadaşlarıyla eğlenceden dönerken falezlerde 40 metre yükseklikten aşağı düşen üniversite öğrencisi iki genç hayatını kaybetti. Olay önceki gün gece saat 4 sıralarında Muratpaşa ilçesindeki Karaalioğlu Parkı Falezler bölgesinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre Karaalioğlu Parkı'na arkadaşlarıyla eğlenmeye giden Akdeniz Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi 1. Sınıf Burak Gelir'le Sosyal Bilimler MYO Büro Hizmetleri ve Sekreterlik 1. Sınıf Hilal Öğütlü parktaki Tarihi Hıdırlık Kulesi yakınlarında falezlerin üzerine çıktı. İki genç yaklaşık 40 metre yükseklikten kayalık zemine düştü. Olayı görenlerin haber vermesi üzerine bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemede iki gencin cesetleri bulundu. İtfaiye ekipleri ve deniz polisinin çalışmasıyla olay yerinden alınan cesetler incelemenin ardından Antalya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.